15. Yılan Adası, Brezilya. İnsanoğlu tarihten beri yılanlarla güzel iletişim kurup dost olamamıştır. Hindistan'daki birkaç usta dışında yılanlarla samimiyet kuran pek fazla kişi yoktur. Yılan görülünce genellikle yapılan ilk iş çığlık atmaktır. Siz de sıra dışı bir insan değilseniz Brezilya'daki yılan adası size göre bir yer değil. Burada yaklaşık 4000 adet yılan var ve havadan kaptıkları kuşları bile afiyetle yiyorlar. Bazılarının zehirleri insan etini eritiyor. Bazılarınınki ise buna bile fırsat vermeden anında insanı öldürüyor. Brezilya hükümeti tarafından ziyaretin veya ulaşımın yasak olduğu bu adaya ben bir çılgınlık yapayım da gideyim derseniz dönüşünüz pek mümkün olmayacaktır. 14. Pripyat, Ukrayna. Pripyat, Çernobil nükleer felaketinden önce hayat dolu muhteşem bir şehirdi. 1970 yılında Çernobil nükleer santrali çalışanları için kurulmuştu. Şimdi ise tam anlamıyla hayalet şehir konumunda. Çernobil öyle bir felaketti ki hala bölgede izlerini bırakmış durumda. Bugünlerde bile bölgedeki yüksek radyasyon oranından dolayı Pripyat şehrine giriş yasak. Antik reaktörleri ziyaret edelim derseniz hayatınızı çok büyük bir riske atmış olursunuz. 13. Pine Gap, Avustralya. Avustralya'nın 51. bölgesi olarak adlandırılan Pine Gap, Amerika ve Avustralya hükümetinin ortak çalışmalar yürüttüğü oldukça gizli bir tesistir. Kimsenin bölgede ne olup bittiği hakkında bir fikrinin olmamasına rağmen tesisin Amerikan ordusunun insansız hava araçlarıyla doğrudan veya dolaylı olarak alakasının olduğu yaygın bir iddiadır. Avustralya hükümeti 1970'te kurulan bu tesisin varlığıyla veya orada neler olup bittiğiyle alakalı pek fazla konuşmayı sevmez. Bölge normal şartlarda insanların yaşam alanlarından uzak bir yerde uydu takip merkezi olarak kurulmuştur. Şu anda ise ne yapıldığı tamamen komplo teorisi. Bölgeye giriş ise kesinlikle yasak. 12. Surtsey, İzlanda. Surtsey Adası 14 Şubat 1963'te İzlanda'nın güney kıyılarının yakınlarında okyanusun 130 metre dibinde bulunan bir volkanın patlamasıyla oluşmuştur. Volkan patlayıp lavlar deniz suyuyla hızlı bir şekilde soğuyunca lavlar katılaşmış ve 130 metre yukarıya denizin yüzeyinin üzerine katılaşarak ulaşmıştır. Adanın altındaki volkanın 3,5 sene boyunca patlamaya devam etmesiyle birlikte ada 1.4 kilometre genişliğine ulaşmıştır. Şimdilerde ise dalga erozyonları adanın genişliğini gitgide azaltmaktadır. Surtsey keşif için mükemmel bir yer olarak gözükse de gitmek imkansızdır. Çünkü ada doğal bir rezerv konumundadır. Bölgede ekolojik döngü çalışmalarına ayrılmıştır. Bu zamana kadar bölgedeki hayvanların ve bitkilerin sıfırdan kendi başlarına nasıl oluşup yetiştiğini test etmek için sadece birkaç bilim adamı adayı ziyaret edebilmiştir. 2008 yılında UNESCO adayı Dünya Mirası listesine eklenmiştir. 11. Coca-Cola'nın formülünün saklandığı depo. Coca-Cola'nın son 100 yılın tartışmasız lider alkolsüz içecek üreticisi 125 yıldır da formülünü saklıyor. Atlanta'da bulunan bu formül deposunda işte o gizem yatıyor. Fakat o gizeme erişmek Amerika'yı işgal etmek gibi bir şey. Yine de Coca-Cola deponun girişini sanki bir sergi alanı gibi yapmış. Bazı insanlar ise Coca-Cola'nın meraklı insanlardan para kazandığını, asıl formülün bilinmeyen bir yerde saklandığını iddia ediyor. 10. Mezhgorye Bölgesi, Başkurtistan Cumhuriyeti, Rusya. Mezhgorye bölgesi Rusya tarafından dünyaya karşı sır gibi saklanan gizli bir bölgedir. Bu kasabada sembolik bir nüfus yaşamaktadır ve bu yaşayan nüfusun da hükümet tarafından Yamantah dağlarında gizli çalışmalar yürüttüğüne inanılmaktadır. NATO bu bölgede gizli nükleer faaliyetlerin sürdüğünden de şüphelenmektedir. Soğuk Savaş döneminde kurulmuş olan bu kasaba yasaklanmış bölgedir ve tüm dünya için sır gibi kalmaya devam etmektedir. 9. 39. Oda, Pyongyang, Kuzey Kore. 39. Oda, 39. Şube ve 39. Büro olarak anılan bu gizli yer, Kuzey Kore'nin en gizli tutulan toplantılarını yaptığı yerdir. Kuzey Kore zaten gizli bir ülke olmasıyla meşhur fakat bu oda gizlinin de ötesinde. Kuzey Kore'nin kurucusu lideri Kim II. Song'un ölümünden sonra kalan paralarını yönetmek için kurulan bir kuruluştur. Söylenenlere göre İsviçre'den kaçak para transferi, sahtecilik, uyuşturucu kaçakçılığı, ülkenin nükleer faaliyetleri gibi gizli işler burada yürütülüyor. Kuzey Kore her ne kadar bu iddiaların hepsini yalanlasa da bu odaya işi olmayan şans eseri bile giremez. Çünkü buraya girmenin cezası ölümdür ve bu ceza bireyin aile bireylerine de aynı şekilde uygulanır. 8. White's Gentleman Club, White'ın Bayanlar Kulübü, İngiltere. 1693'te kurulan White's Gentleman Club adından da anlaşılabileceği üzere bayanların veya sıradan vatandaşların giremediği gizli bir kulüp. 320 yılı aşkın tarihiyle dünyanın en ünlü baylar kulübüdür ve sadece sosyetenin en üst düzey isimleri kabul edilir. Bugüne kadar sadece Birleşik Krallığın Başbakanı James Cameron tarafından kendi konservatizm görüşlerine aykırı olduğu sebebiyle reddedilmiştir. Buradaki üyeleri kumar oynarken sık sık sarhoş olurken görmek mümkün. Fakat daha önce de belirtildiği gibi buraya girmek imkansıza çok yakın.
7. Kulüp 33, Disneyland, New Orleans, ABD. Disneyland Kulüp 33 sıradan insanlara varlığı bile reddedilen gizli bir kulüp. 1967'de Walt Disney tarafından açılmış olup bu kulüp sadece Disneyland'ın yatırımcılarını, üst düzey üyelerini, Disneyland'a gelen ünlü isimleri ve politikacıları eğlendirmeye amaçlıyor. Bu kulübü bulmak bile oldukça zor. Çünkü ne bir tabela ne bir yol gösteren işaret var. Yüksek bir üyeden davetiye almadığınız sürece bu kapının ardına girmek imkansız. Üye olmak da çok kolay değil. 25 bin dolarlık bir üyelik ücreti ardından her yıl 10 bin dolarlık üyelik aidatı ödemeniz gerekiyor. Bu da yetmiyor, üye olmak için bir de 14 yıl sıra beklemeniz gerekiyor. 6. Kuzey Sentinel Adası, Andaman Adaları, Bengal Körfezi. Kuzey Sentinel Adası Hint Okyanusu'nun en güzel adalarından birisidir. İnanılmaz ormanları ve sahilleri vardır. Fakat kötü bir haberimiz var, oraya gidemezsiniz. Kuzey Sentinel Adası'nda yaşayan yerel kabilelerin tutumu o kadar sert ki ada toprakları hatta yakınlarında bir yabancı insan gördükleri anda öldürüyorlar. Yakından uçan helikopterlere alevli oklar, büyük sapanlarla kayalar fırlatıyorlar. Kabile üyeleri medeniyeti kesinlikle reddediyor ve çok belli ki rahatsız edilmek istemiyor. Hindistan hükümeti gönderilen elçilerin kabile tarafından yenmesi üzerine adaya gidişi yasaklamış durumda. 5. 51. Bölge, ABD. Başkan seçildiğiniz zaman insanların size sorduğu ilk soru 51. bölgede ne olup bitiyor oluyor. Obama, aktris Shirley MacLaine ile konuşurken 51. bölge her zaman kurgu ve gerçek arasında gidip gelmiştir. Ta ki Amerika Başkanı Barack Obama 51. bölge sözünü ağzına alıp bölgeyi resmileştirene kadar 51. bölge ABD Las Vegas'ın 153 kilometre kuzeyinde Groom Gölü yakınında olup Nevada test sahası ve Nellis Hava Kuvvetleri sahası ile çevrelenmiştir. 51. bölge topraklarına giriş kesinlikle yasaktır. Etrafa girilmez ve güvenlik güçleri girenleri öldürme yetkisine sahiptir. Yazılı büyük levhalar vardır ve her taraf güvenlik kameralarıyla çevrilmiştir. Ne karadan ne de havadan bu çok gizli üssün 30 mil etrafına hiç kimse yaklaştırılmamaktadır. 51. bölgenin özel güvenliği Commo Dudes ismi verilen bekçiler tarafından sağlanmaktadır. Sınıra yaklaşan insanları ve araçları belli bir zamandan sonra uyarmakla görevlidirler. Şayet uyarı sonucu siviller sınırdan ayrılmazsa yüksek miktarda para cezası kesilmektedir. Commo Dudes'lerin rütbesi yoktur. 51. bölgeye yetkisiz hiç kimse alınmadığından daha üst düzey askeri görevlilerin öldürme yetkisi bulunmaktadır.
4. Javari Reserve, Brezilya. Javari Reserve, Brezilya'nın yağmur ormanlarının içerisinde yaşayan yerel halklara ayrılmış günümüz dünyasından izole edilmiş bir alandır. Bu yerel halklar ormanların o kadar derinlerinde yaşamaktadırlar ki onları keşfetmek oldukça güç olmuştur. Yüksek çözünürlüklü uydu fotoğraflarından sonra bazı bölgelerde insan varlığından şüphelenilmiştir. Yetkililer daha sonraları bölgelerin üzerinde yaptıkları uçuş sayesinde buradaki halkların kendilerine bir komünite kurup ekinlere sahip olduklarını görmüşlerdir. Amazonların vahşiliğinde yaşayan bu insanları gidip ziyaret etmek ne kadar müthiş olurdu, değil mi? Muhtemelen bizim için bilgilendirici ama onlar için ise müthiş derecede rahatsız edici olurdu. Sanırız yetkililer de böyle düşünmüş ve bu yaklaşık 55.000 kilometrelik alanı koruma altına almışlardır. Dışarıdan kimsenin bölgeye girip yerli halkları rahatsız etmesine izin verilmemektedir. 3. Woomera Yasak Bölgesi, Avustralya. Woomera Yasak Bölgesi adından da anlaşılacağı üzere girişin yasak olduğu bir bölgedir. Ben Türk'üm, tabela, yasak falan anlamam der de girerseniz muhtemelen ya hayatınızı nasıl bir riskin altına soktuğunuzu bilmiyorsunuzdur ya da orantısız bir cesaretiniz vardır. Bu bölgede Avustralya ordusu düşmanını yerle bir edecek aşırı silahlarını denemektedir ve bölge dünyanın kendi alanındaki en büyük bölgesidir. Ayrıca bölgede muazzam bir yeraltı zenginliği burada bulunmaktadır. 2. Mount Water, Virginia, ABD. Mount Water bir felaket veya önlem alınması gereken acil durumlar esnasında devreye giren bir acil durum kompleksidir. Soğuk Savaş dönemindeyken 1958 yılında Sovyet Rusyası'nın Sputnik adlı uydusuna uzaya fırlatmasının ardından savunma amaçlı kurulmuştur. Sadece üst düzey devlet görevlilerinin kullanabileceği bu kompleks hem yer altında hem de yer üstünde bulunduğu alanlarıyla yüksek güvenlik sağlamaktadır. Washington'dan birkaç dakikalık uçuşla erişilebilecek bu alana 11 Eylül saldırısından sonra Dick Cheney buraya uçmuştur. Bölgede maksimum düzeyde koruma vardır ve dışarıdan kimse yakınlarına bile yaklaşamaz. 1. Svalbard Küresel Tohum Deposu, Kıyamet Ambarı, Norveç. Kıyamet Ambarı olarak da adlandırılan Svalbard Küresel Tohum Deposu dünyadaki bütün bitki tohumlarını barındıran bir depodur. Dünyayı kasıp kavuran bir felaketten sonra bile nesli tükenecek bitkilerin tekrardan dünyaya kazandırılmasını amaçlamaktadır. Depo, Norveç'in Longyearbyen şehrinde dev bir dağın 130 metre altına inşa edilip 2008 yılında açılmıştır. Genel bir gözlem yapabilmekle birlikte deponun içerisine girmeniz mümkün değildir.